İnsanoğlu tarih boyunca gizemli olanı sorguladı. Görünenin ardına bakmak için ritüeller yarattı. Eski kabilelerden Hitit'e, Selçuklu'ya, hatta Osmanlı'ya bugüne ulaşan bilicilik kavramı bu arayışın bir parçasıydı. Toplumun her kesiminde insan kehanetten ve bilicilikten medet umuyordu. Amacı yaşamın sırlarını çözüp kendi varoluşunu sorgulamak olan insan gücünün yetmediğine tanrısal anlamlar yükledi. Doğadaki sembolleri de tanrıların sözcüsü olarak seçti. İşte bu semboller sayesinde Ay tanrıçası Hekate ve Apollon'un kehanet gücünü verdiği Sibiller de evrenselleşip Anadolu'nun sınırlarını aştı.
Tanrıçalar içinde en gizemlilerinden biri de Hekate. Hekate çok gizemli. Niye gizemli? Aslında Hesiodos'ta en iyi tanrıçalardan biri olarak geçiyor Hekate. Hesiodos onu övüyor. Ama ne olduysa oluyor. Hekate gün geçtikçe karanlık bir yöne gidiyor. Aslında Hekate ay tanrıçası. Selene gibi, Artemis gibi bir ay tanrıçası. Ama zaman içinde ayın karanlık yüzü oluyor. Hekate büyücülerin tanrıçası oluyor.
Milas'la Muğla arasında Yatağan'a çok yakın bu Helenistik dönemde yapılan tapınağının meşaleli sütun başlıklarının süslediği o olağanüstü tapınak frizlerindeki Hekate ile bağlantılı kabartmalar, hem de onun ta İstanbul'a kadar uzanan öyküsü ki İstanbul'un da kutsadığı bir tanrıça. Hatta Boğaz'ın balıkçılarının bile Bebek'te gece balığa çıkarken kutsamayı ihmal etmedikleri bir tanrıça olaraktan Anadolu'nun kadın odaklı inanç sisteminde apayrı bir karakteri karşımıza biçiliyor.
Hekate zamanında İstanbul'u kurtarmış. İstanbul'un koruyucu tanrıçalarından biri Hekate. Nasıl mı? O eski devirler Bizantiyon, Atina ile birlik halinde eski bir Yunan şehri Bizantiyon var. Bugünkü Topkapı Sarayı sınırlarının içinde. Ve o günlerde Makedonlar İstanbul'u, Bizantiyon'u kuşatıyorlar. Hem de demişler ki en zayıf yerini bulduk. Bugün Marmaray'ın doğusunda, Doğu Şaftı'nın oralarda eski limanın olduğu yerdeki surlar. Tam buradan geleceğiz ve İstanbul'u alacağız diyorlar. Ama iş öyle olmuyor. İstanbullular iyi bilir. Ay dağların arkasından, Çamlıca'nın arkasından böyle bütün ihtişamıyla doğar. İşte o gün Hekate bütün ihtişamıyla Asya yakasından çıkıyor. Bütün ihtişamıyla aydınlatıyor ve Makedon askerlerinin zırhı pırıl pırıl parlıyor. Bunu gören İstanbullular askerleri fark ediyor ve saldırıyı püskürtüyorlar. İşte o zaman Hekate İstanbul'u kurtarmış oluyor.
Bugün hikayelere ilham olan Sibiller, Roma'nın siyasi kararlarda başvurduğu kaynakken korkulup kitapları yakıldı. Halen muamma olan Hekate, yol ayrımlarının rehberiyken karanlığın tanrıçasına dönüştü. Binlerce yıl öncesinden bugüne bilinmezle ilişkimiz böyle çelişkilerle dolu olsa da doğanın dilini çözmemize ve korkularımızla yüzleşip sınırlarımızı genişletmemize de aracı oldu. İnsanlık geçmişten bugüne görünenin ardındakini merak etmekten hiç vazgeçmedi.